Evet, Fokus kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi değerli bir isim bizimle beraber Süleyman Ecevit Sanlı'yı ağırlıyoruz. TABA Genel Başkanı. Hoş geldiniz Süleyman Bey.
Hoş bulduk Reyhan Hanım.
Şimdi şöyle bir hani Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye arasındaki ilişkilere sizinle bakacağız detaylı bir şekilde. İşte Amerika'da Türk şirketleri üretim yapabilir mi? Bunların hepsinin detaylarına gireceğiz. Ama öncelikle şu tarifelerden önceki zamana bakıp iki ülke arasındaki ticaret hacmi, ticaret dinamikleri, bunları bir anlayalım ki sonrasındaki dönemi daha iyi hani tayin edebilelim kafamızda. Bunun için size onunla sorarak başlamak istiyorum. Nasıl bir dinamik var iki ülke arasındaki ticaret ilişkilerine bakınca?
Şimdi geçtiğimiz yıl rakamları itibariyle baktığımızda iki bin yirmi dörtte Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye ticaret ilişkileri Türkiye'nin lehinde. Yani iki buçuk milyar dolar dış ticaret fazlası veriyor Türkiye şu anda, hizmet sektörlerimiz hariç. Bu veriye göre Amerika'nın en fazla dış ticaret açığı verdiği on yedinci ülke sıralamasındayız bu arada. Ee, ve bu e, yaklaşık beş yıl önce Amerika Birleşik Devletleri'ni e, Türkiye ihracatında dördüncü sırada yer alırken İtalya ve Birleşik Devletler ve Almanya'dan sonra şu anda ikinci sıraya yükselmiş vaziyette. Ve bu noktada e, bu dönemde özellikle e, karşılıklı tarifelere rağmen, yani e, demir, çelik, alüminyum ve benzeri sektörlerdeki karşılıklı vergi tarifelerine rağmen bu rakamlara ulaşılmış vaziyette. Genel perspektiften baktığımızda aslında biz de e, küresel dünyanın bir parçası olaraktan, yani bin dokuz yüz kırk yedide başlayan Truman Doktrini ile başlayan, geçtiğimiz yüzyılın ikinci yarısında aslında bir Alice Harikalar Diyarı'nda e, ya yol açan e, dönem sona erdi aslında. E, esas mesele bu. E, adı açıklanmasa da aslında tarih bunu Trump doktrini olarak anacaktır. E, çünkü e, Alice Harikalar Diyarı'nda dediğimiz yöntem şuydu: karşılıklı ticareti arttıralım, uluslararası bir düzen ve müesses nizam oluşsun, dünyada ticaret, karşılıklı ticaret artsın noktasına geldiğimiz verilerle iki bin yirmi beşte bu artık Kızıl Kraliçe etkisine döndü. Artık ülkeler, sektörler bile bulundukları yerde saymak için daha çok koşmak zorunda kalacakları yeni bir döneme evriliyoruz baktığımızda. Ve şunu da ifade edeyim, Amerika Birleşik Devletleri'nin genel perspektifte neden bu kararı aldı? Ee, burada aslında veriler var. Yani bu çalış, altı çalışılmış veriler.
Peki şimdiye kadar mesela bu Trump'ın aklına geldi, kampanyasında bunu kullandı.
Evet, kullandı.
Peki başka başkanların aklına niye gelmedi acaba?
Tabii ki şöyle ifade edeyim. Aslında önceki dönemlerde bakarsanız ticaret savaşları ta Barack Obama başkan döneminden beri konuşulan ve adımları atılan. Hatta o dönemde uzlaşmayla gitmeye çalıştılar. E, gerekli.
Genelde çünkü müzakereyle başlayıp sonrasında sonuçlanıyor değil mi?
Evet, müzakereyle başladı. Evet, evet.
Şu anda Trump tam tersini yapıyor gibi.
Asya Pasifik'te. Evet, çünkü sonuç alınamadı baktığımızda. Çünkü ikili ilişkilerde aslında baktığımızda dünya ticaret savaşları dediğimiz noktada en önemli hadise geçtiğimiz yıl verilerinde de saklı. Ondan önceki yıllar verilerinde de saklı. Amerika geçtiğimiz yıl itibariyle bir trilyon üç yüz elli milyar dolar dış ticaret açığı veren bir ülke konumuna düşmüş vaziyet. Yani iki trilyon dolar ihracat yapıyor, üç nokta otuz beş trilyon dolar ithalat yapıyor. Hı hı. Ve bunun, bu dış ticaret açığının büyük kısmını on sekiz ülkeye karşı veriyor. Ve bu on sekiz ülke arasında da ilk üçte baktığımızda yani yirmi ülkeyle serbest ticaret anlaşması var. Ve bu noktadan itibaren e, özellikle açığı verdiği üç ülke ve bir birlik var baktığımızda.
Evet.
Ve bundan dolayı da karşılıklı tedbirler aldı. Amerika'nın en iddialı olduğu alanlardan birisi tarım ihracatıydı. Onda bile açık verir hale dönüştü. kırk dokuz milyar dolar açık verdi. Yani e, bu anlamda bunu da seçim kampanyasına şey yaptı. Hatta Başkan Trump'ın önce şans verilmeyen, sonrasında hızlıca seçilmesini de sağlayan aslında ekonomik verilerde gizli. E, yani gayri safi yurt içi hasılasına baktığımızda Amerika'nın e, dünyada bir korumacı fırtınaya dönüştü bu iş.
Evet. Evet. Bundan sonra hani bizim için ne olacak?
Hı hı.
Biraz bunu sizden konuşalım istiyoruz.
Tabii.
Mesela işte Türk şirketleri Amerika Birleşik Devletleri piyasası için uygun mu? Şimdi yani ölçek olarak, lojistik olarak ve tabii ki hani finansman olarak ne dersiniz?
Evet. Şimdi biz özellikle e, eyalet bazlı ilerliyoruz. Çünkü Amerika elli eyalet ve her eyalette ayrı fırsatlar içeriyor. Bu noktada Türk şirketlerinde OBİ ve üstü şirketlerimizin yavaş yavaş bu anlamda mental açıdan hazırlandığını gözlemledik. Zaten karşılıklı ticaret tarifelerine rağmen ihracatımızın ve dış ticaret artmasının en önemli sebebi bu. Bundan dört yıl önce Amerika ihracatında, yani ithalatında binde dörtlük, şu anda binde elli beş ve arada bir sürü vergi de konulmasına rağmen bu anlamda iddialı sektörlerimizin önü kesilmesine rağmen bugünden güne artan bir e, trafik söz konusu. Son tarife olayları ise Türkiye'deki müteşebbislerin mutlaka önünü açacak. Yani bunu da ifade edeyim çünkü e, belirli e, sektörlerde Türkiye'nin güçlü kasları var. E, ölçek sorunu olan sektörlerimiz var.
Hangi sektörlerde biraz daha güçlü kasları var?
Türkiye'nin güçlü kasları zaten bir geleneksel sektörleri var. Yani halı, seramik, kuyumculuk ve benzeri. Son dönemde buna mobilyacılık eşlik etmeye başladı. Mobilya sektörü eşlik etmeye başladı. İşlenmiş gıdada daha yeterli payımızı almış değiliz. Daha öncesinde ham madde olarak göndermiş olduğumuz demir, çelik, alüminyum sektörlerinde de bu vergilerden sonra yeni bir fırsatlar doğabilir. Çünkü dünyanın geneline uygulanan yaklaşık yüz yirmi beş ülkeye yüzde onluk temel bir tarife var. Başkan Trump'ın uyguladığı acil eylem durum planıyla altmış ülkeye de yüzde onla yüzde elli arasında uyguladı. İşte o altmış ülke yüzde on yüzde ellilik dilimlerde Türkiye yüzde onda kalınca hı hı. ve karşılık vermeyince Türkiye'nin önü gerçekten açılacaktır.
Şimdi bu yüzde onluk tarafa geleceğiz ama öncelikle şunu da sormak isterim. Hani Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle yani Trump'ın istediği şey yerinde üretimin olması.
Evet.
Türk şirketlerinin hani böyle bir niyeti var mı? Buna, bunun için kabiliyeti var mı? Ne dersiniz?
Şimdi e, bununla ilgili dediğim gibi e, Amerika'nın özellikle doğu kıyısında yer alan eyaletlerde e, Türk kökenli e, işletmelerin yavaş yavaş girmeye başladığını gözlemledik. Bu anlamda bizim üyelerimizden de girişler var. E, ve bu noktada Türk şirketlerimizin mental açıdan hazırlığı biraz zaman aldı. Çünkü e, bilindik geleneksel pazarlarımızdaki Avrupa Birliği, Orta Doğu'daki müşteri algısıyla Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki lojistik, tedarik zinciri yönetimleri algısı çok farklı. Bu anlamda mental açıdan Türk şirketlerimiz hazırlanmaya başladı ve e, özellikle güçlü olduğumuz sektörlerde bu noktada girişler yapılmaya başladı. Çünkü Ticaret Bakanlığımızda yayınlanmış olduğu bir lojistik merkezleri. Çünkü Amerika'ya en önemli hadiselerimizin başında lojistik depolama ve dağıtım geliyor. Çünkü Amerikalı tüketiciler D D U dediğimiz, D A P dediğimiz, D D P dediğimiz teslim şekilleriyle ayak, ayaklarına mal istiyorlar. E, bu anlamda oradaki yapılanmalar, bunun hukuksal ve danışmanlık e, baktığımızda bir ilerleme söz konusu özel sektörümüzde. Ölçek sorunu deyince Amerika Birleşik Devletleri gibi devasa bir talep olan ekonomide e, bu buna e, karşılık verebilecek ölçek sorunu Türkiye'de halen var. Bu anlamda işbirlikleri gerekiyor ve Amerika Birleşik Devletleri'ne girecekleri özellikle globalizasyon dediğimiz lokalleşerek globalleşme mantalitesine girdiği ve oranın finans imkanlarıyla değerlendirebilecek fırsatları eyaletler bazında e, inceliyorlar. Zaten buna, bu noktada Türk şirketlerimiz mutlaka U S Select e, kapsamındaki gelişmeleri takip etmeliler. Her eyaletin ayrı bir e, teşvik programları ve bu noktada ilerlemeler de söz konusu baktığımızda.
Evet. Peki şimdi hani yüzde onluk tarifelere döneceğiz demiştik.
Evet.
Türkiye o yüzde on yani en az e, uygulanan e, tarafta yer alıyor.
yüzde on, evet.
E, şimdi e, Ticaret Bakanlığı'nın da müzakereler yürüteceğini biliyoruz. Burada acaba hani bu yüzde onda aşağı veya yukarı yönlü olarak herhangi bir değişim bekliyor musunuz?
Evet.
Ve bu yürütülen müzakerelerde siz de e, destek olacak mısınız Ticaret Bakanlığı'na herhangi bir şekilde e, hani sizin rolünüz ne olacak?
Şimdi Chamber of Commerce, yani Amerikan Ticaret Odası baktığımızda dünyada serbest ticareti savunan, biz de oraya bağlıyız zaten, liberal ticareti savunan bir yapısı söz konusu. Dünyada alınan her dış ticaret önlemi ve karşılıklı gümrük duvarlarının yükseltilmesi dünyayı daha iyi bir yer haline getirmeyecek. Daha, daha riskli bir yer haline getirecek. Müzakereler olur ancak esas mesele bu temel tarife, bu yüzde onun temel tarifenin şimdi alabileceğimizi hedeflememiz lazım. yüzde on temel tarife en azından Başkan Trump döneminde değişeceğini biz düşünmüyoruz. yüzde on temel tarifeler kalır. Ama onun haricinde de bizim önümüzde bariyerler ve engeller var. Örneğin demir, çelik, alüminyum sektöründe olduğu gibi bizim genelleştirilmiş tercihler sisteminden çıkartılmıştık daha önceki dönemlerde. Bu anlamda yaklaşık dokuz yüz kalem üründe rekabet etme gücümüzü biraz kaybetmiştik ama bu kalemler üzerinden müzakereler sonuç alabilir mi? Alabilir. Evet, şu anda Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Bakanlığı ülkeleri ikiye ayırıyor. Bir, bu eylemimize karşılık verenler, iki, vermeyenler ve müzakere edenler şeklinde. Türkiye ikinci e, şeyde kalmalı ve bu şekilde de e, ilerlemeliyiz. Zaten gelişmeler de baktığımızda bu anlamda önümüzü açabilecek faktörlerdi. Yani geçmişte konulmuş olan bariyerlerin kaldırılması noktasında bu müzakereler ilerlenir. Ama yüzde on Amerika'nın uygulamış olduğu yüzde on temel tarifede bir değişikliğe Gidemezler. Bu realistik yaklaşmamız lazım.
Çok kısa bir şey soracağım.
Buyurun.
Biraz önce o demir çelikte daha önceden iki bin on sekizde uygulanmaya başlayan tarifelerden bahsettiniz.
Evet. Evet.
Mesela şu an onun bize hani o zaman uygulanmış olması ama şu anda farklı ülkelere yeni uygulama olması hani bizim orada rekabet avantajımızı pozitife döndüren bir gelişme olabilir mi?
Daha yüksek.
Çok kısaca lütfen.
Müzakerelerin sonuçlarına göre biraz bağlı. Şimdi aslında dünyanın tamamına uygulanan bu tarifeler baktığımızda hani Amerika Birleşik Devletleri herkese karşı şeklinde yaklaşıldı ama son dönemde bunun evrildiği süreç Amerika ile Çin arasına dönüşecek, diğerleri biraz tribüne çıkacak gibi duruyor.
Evet. Evet.
Ve buradan itibaren özellikle Türkiye'nin güçlü sektörlerinde mutlaka, çünkü Türkiye güvenilir tedarikçi olarak tanımlanan bir ülke Amerika Birleşik Devletleri tarafından.
Evet.
İşte biz bu kanaldan yürümeliyiz.
Evet.
Buradan ilerleyeceğiz.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Değerli görüşlerinizi paylaştığınız için. TABA Genel Başkanı Süleyman Ecevit Sanlı bizimle beraberdi.